Vire Bismillah. Çaldığın kapılar açılmadı mı? Güvendiğin dağlara karlar mı yağdı? Beklediğin güneşin doğmadı mı? Yeniden yine vire Bismillah. Gayretim, sırdaşım, yoldaşımdır Allah. Yola çıktıkların yarı yolda mı bıraktı? Kafayı yordukların canını mı yaktı? Canını verdiklerin vefasız mı çıktı? Yeniden yine vira Bismillah. Alın terim sırdaşım, yoldaşımdır Allah. Hayallerin yıkıldı, kalbin mi kırıldı? Emeklerin zayi olup aklın mı tutuldu? Hesapların şaştı da kitabın mı dürüldü? Yeniden yine vire Bismillah. Efkarım, sırdaşım, yoldaşımdır Allah. Yeniden yine vire Bismillah. Gayretim, sırdaşım, yoldaşımdır Allah. Bugünden yarına daima hasbinallah. İnancım, kardeşim, dostum Allah'tır inşallah. Allah dost ise her şey dosttur. Allah yar ise her şey yar ve yarardır.